İlk sorumuzda bize bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir diye sormuştur. Paragrafımızı şu şekilde tamamlayabiliriz. Küresel dünya kişisel tutum ve ahlakımız üzerinde eşi benzeri görülmemiş bir baskı yaratıyor. Her birimiz her yeri kaplayan sayısız örümcek ağına yakalanmış vaziyetteyiz. Bu ağlar hareketlerimizi sınırlamakla birlikte en ufak bir kımıldanışımızı bile çok uzak istikametlere iletiyor. Doğru cevabımız D seçeneğidir. İkinci sorumuzda bize bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru biçimde birleştirilmiş halini sormuş. Bu tarz sorularda dikkat etmemiz gereken şey cümlelere herhangi bir kelime katmamak ya da cümlelerden herhangi bir kelime çıkarmamaktır. Yorumlamamak gerekmektedir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Üçüncü sorumuzda bize bu parçada vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diye sormuştur. Paragrafı okuduğumuzda paragrafta dünya tarihine damga vuran gelişmelerden ve bu gelişmelerin sonucundan bahsedilmiştir. Ancak asıl vurgulanmak istenen C seçeneği insanoğlunun kendinin en büyük düşmanı olduğudur. Dördüncü sorumuzda bize bu parçaya göre natürmortlarda kullanılan nesnelerle okuyucuda uyandırılmak istenen ana düşünce hangisidir diye sormuştur. Şu cümlelerde anlaşılacağı üzere sanatın, doğanın ve gündelik nesnelerin tüm güzelliği tanınmalı ve bunların zevkine varılmalıdır. Natürmortlar işte tam da bu bakış açısını örtülü bir biçimde yansıtmak için vardır cümlelerinden hareketle E seçeneğine ulaşabiliriz. Varoluşçuluğun geçiciliğini hissettirmek. Beşinci sorumuzda bize bu parçadan resim ile ilgili hangisine ulaşılamaz diye sormuş. Paragrafı okuduğumuzda resmin çok eski zamanlardan beri var olduğuna ve insanlığa pek çok katkı sağladığına ulaşabiliriz. Ancak tarihteki ilk sanat ürünlerinin kaynağı olduğuna ulaşamayız. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Altıncı sorumuzda bize aşağıdakilerden hangisi bu parçada söz edilen sosyal soğumayı engellemenin yollarından biri olabilir diye sormuş. Doğru cevabımız özellikle New York'ta doktorlar üzerinde yapılan bir çalışmada doktorlara performans puanı verilmeye başlanınca doktorların düşük puan almamak için ilerlemiş kanser vakalarına bakmak istemedikleri ortaya çıktı. Çünkü hastanın muhtemelen ölecek olması hekimin düşük puan almasına neden olacaktı cümlelerinden hareketle D seçeneği çalışanların başarı ölçümündeki mevcut değerlendirme kıstaslarının terk edilmesi yoluna ulaşılabilir. Yedinci sorumuzda bize bu beyitte altı çizili sözlerle yapılan edebi sanat hangisidir diye sormuş. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Tenasüp uygunluk demektir. Göz, kaş ve gamze kelimeleriyle ise uygunluk sağlanmıştır. Sekizinci sorumuzda bize bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Ahenk sağlamak amacıyla iç kafiyeye başvurulmuştur.
Saçlarınla, gurbetle, hüznünle kelimelerinden hareketle iç kafiyeye başvurulduğu söylenebilir. Divan şiiri üslup özelliğinin yansıtıldığı Arapça, Farsça tamlamalardan hareketle söylenebilir. İçerik açısından pastoral şiir nitelikleri taşıdığı söylenemez. Pastoral şiir daha çok doğayla ilgili şiirlerdir. Ancak dilber ve hüsn yani güzellik kelimelerinden hareketle dizelerin aşkla ilgili olduğu sonucuna ulaşabiliriz. Doğru cevabımız C seçeneğidir. 9. sorumuzda bize aşağıdakilerden hangisi farklı edebi dönemlerden alınmış bu şiir parçalarının ortak özelliğidir diye sormuştur. Biri bentten oluşmuştur, biri beytten oluşmuştur. Kafiye düzenleri birbirinden farklıdır. Bundan hareketle sadece temaların ortak olduğu söylenebilir. İkisinin teması da aşktır. 10. sorumuzda bize bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş. Eflatun ve Lokman hatırlatmalarından telmih sanatından yararlanıldığı söylenebilir. 11 hece ölçüsüyle yazıldığı söylenebilir. A, B, A, B şeklinde kafiyelendiği için çapraz uyak düzeniyle yazıldığı söylenebilir. Tam kafiye ve redife yer verildiği, alemde ve matemde kelimelerinde D'lerin redif, M seslerinin de tam kafiye oluşundan söylenebilir. 4 artı 4 artı 3 duraklardan oluştuğu söylenemez. Durak düzeni 6 artı 5 şeklindedir. 11. sorumuzda bize biçim ve içerik özelliklerinden hareketle bu dizelerin nazım biçiminin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir diye sormuş. Bentlerden sonra tekrar eden beyitler olduğundan dolayı doğru cevabımız B seçeneği türküdür. Bu tekrar eden beyitlere de kavuştak yani nakarat adı verilmektedir. 12. sorumuzda geleneksel Türk tiyatrosunun giriş kısmında okunan bu beyitler aşağıdakilerden hangisine ait olabilir diye sormuş. Şeyh Küşteri ve Hayalbaz kelimelerinden yola çıkarak Karagöz'den alındığı söylenebilir. Şeyh Küşteri, Karagöz ve Hacivat'ın oynandığı sahnenin, meydanın adıdır. Hayalbaz ise oynatan kişidir. 13. sorumuzda bize biçim ve içerik özellikleri dikkate alındığında bu şiirin nazım türünün hangisi olduğu söylenebilir diye sormuş. Doğru cevabımız C seçeneği nefestir. Hem dörtlük nazım birimiyle hem de hece ölçüsüyle yazıldığı için hem de enel hak yani ben Allah'ım, ben Allah'la birim, ben Allah'ı içinde hissediyorum şeklinde yorumlanacak bir kelimeye yer verdiği için doğru cevabımız nefestir. Uyak düzeninden de bir nefesin ilk dörtlüğü olduğuna ulaşılabilir. 14. sorumuzda bize bu parçada boş bırakılan yerlere hangisi sırasıyla getirilmelidir diye sormuştur. Nokta nokta adlı eserin Şehrazat'ı Şehrazat Binbir Gece masallarının karakteridir. Beydeba ise Kelile ve Dimne masallarının karakteridir. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
15. sorumuzda bize bu parçada Latife'nin tezkiresinde söz ettiği şair hangisidir diye sormuştur. Gencine-i Raz ve Naz-ı Niyaz Taşlıcalı Yahya'nın tezkireleridir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. 16. sorumuzda aşağıdaki beyitlerin hangisi bir kasidenin metiye bölümünden alınmış olamaz diye sormuş. Kasidenin metiye bölümü övgü yapıldığı bölümdür. Doğru cevabımız o yüzden C seçeneğidir. C seçeneğinde gözlerim Evnai Adem'den o kadar yıldı ki istemem ben Fatiha tek çalmasınlar taşım derken herhangi birine övgüde bulunulmamıştır. 17. sorumuzda bu minyatür aşağıdaki edebi türlerden hangisi için resmedilmiş olabilir diye sormuştur. Minyatürde Süleyman, Mehmet, Mustafa ve Bayezid için düzenlenen görkemli sünnet düğününü anlatmaktadır demiş. Sünnet düğünlerinin anlatıldığı edebi tür surnamedir. 18. sorumuzda bize bu parçada söz edilen eser hangisidir diye sormuştur. Ahmet Cemil ve Lamia, Halit Ziya Uşaklıgil'in Mavi ve Siyah adlı eserinin karakterleridir. 19. sorumuzda bize bu parçada söz edilen yazar hangisidir diye sormuştur. Servet-i Fünun döneminin tanınmış simalarından olan sanatçı, hikaye, roman ve oyun türünde eserler vermiş, mensur şiirler kaleme almıştır ve Eylül muharririni belirlemeye başlayan sanatı görülüyordu cümlelerinden hareketle Mehmet Rauf'tur. 20. sorumuzda bize aşağıdaki roman tiplemelerinden hangileri bu parçada söz edilen özellikleri taşımaktadır diye sormuş. Paragrafta Tanzimat dönemindeki alafranga, miras 7, batı özentisi tiplerden bahsedilmiştir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Felatun Bey ile Rakım Bey Efendi eserinin Felatun Bey karakteri, Araba Sevdası'ndaki ise Bihruz Bey karakteri parçada söylenilen alafranga tipleri oluşturmaktadır. 21. sorumuzda bize bu şiirin biçim, içerik ve anlatım özellikleri dikkate alındığında aşağıdaki şairlerin hangisine ait olduğu söylenebilir diye sormuş. Doğru cevabımız İsmet Özel'dir. Şiir serbest biçimde yazılmıştır ve toplumcu gerçekçi anlayışla yazıldığını şu dizelerden anlayabiliriz. Beyazların yöresine nasibim kalmadı, yerlilerin topraklarına karşı suç işledim. Zorbaların arasında tehlikeli bir nifak, uyrukların arasında uygunsuz biriyim, vahşetim. Dizelerinden hareketle toplumcu gerçekçi olduğu söylenebilir. Toplumcu gerçekçi şairimiz ise İsmet Özel'dir. 22. sorumuzda bize bu parçada söz edilen romanın yazarı hangisidir diye sormuş. Parçada söz edilen romanın karakterleri Muazzez ve Yusuf'tur. Muazzez ve Yusuf ise Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf adlı eserinin karakterleridir. 23. sorumuzda bize bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş. Parçamız Selim'den de anlayacağımız üzere Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar adlı romanından alınmıştır.
A seçeneği kahramanın düşünceleri iç konuşmalarla verilmektedir. Ulaşılabilir demek Burhan buydu derken kendi kendine konuşmaktadır. Kahraman ve hakim bakış açısı birlikte kullanılmaktadır. Kronolojik akış kırılarak geriye dönüşler yapılmaktadır. Üniversite arkadaşlarından da utanırdı Selim derken üniversite yıllarına döndüğü için kronolojik akış kırılmıştır. Ancak kişiler ve olaylar özetlenerek anlatılmaktadır. Söylenemez. Doğru cevabımız D seçeneğidir. 24. sorumuzda bu parçada söz edilen sanatçıların sanatlarında işaret edilen sanat akımı hangisidir diye sormuş. Dönemsel izleklere, yerel değerlere, bireysel tutkulara, hayal gücünün kullanımına, gerçeklikten uzak kurgu ve fantezilere yer vermezler. Mükemmel ve ideal olanı akıl ve mantık süzgecinden geçirip toplumun örf ve adetine uygun davranarak göstermeye çalışırlar. Cümlelerinden de anlayacağımız üzere akıl ve mantık denince aklımıza gelecek ilk akım olan klasisizm akımıdır.